Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün YouTuber olacağım. Haydi gelin bakalım videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey kıpkırmızı yani böyle bu kadar uğraştım arkadaşlar. Bir like'ınızı alırım. Evimin her yeri insan dolu, neden bilmiyorum ama böyle şekilde karakterimi de yorumlara açık kalırsa puanlarsınız. Şöyle geleyim hemen bir puan puanlayın evime. Şu şekilde göstereyim. Şu insanlardan gösterebilirsem inşallah. Şöyle. Kaç puan veriyorsunuz yorumlara. Şimdi şu şekilde süslemeler yaptım. Şimdi içeri gireceğim. Evet, evimde kıpkırmızı. Öyle yani arkadaşlar. Bugünümüz bir günlük YouTuber olacağız. Öyle yani. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman bir böyle kırmızı bir araba bulup gezelim. Şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir go kart aldım. Galiba ismi bu şekildeydi. Bu arada Roblox hesabımı merak edenler Urasgillerle böyle tercih ettim. Her neyse gideyim bakayım. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar ya hep karşımda YouTube'da çıkıyor. Bug varmış YouTuber'da. YouTuber diyorum. Bug varmış Roblox'ta. Az önce bir tane tank böyle tüm çevreyi kapladı yani arkadaşlar. Az önce video çekmiyordum. Selam. Gidelim bir benzin alalım. Şöyle. Neyse ya, boş ver. Çok hızlı gidiyorum, farkındayım. Ama ne yapalım ki arkadaşlar, ne yapılabilir yani. Gidelim o zaman bir dondurmacıya. Böyle güzel bir dondurma alalım. Kırmızı var mıdır acaba dondurma? Ya da kırmızıya benzeyen bir dondurma da olabilir arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Şimdi bakıyorum. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi yok. Bu yüzden ben karışık alacağım. Hmm, ne güzel bitirdim. Şimdi o zaman bir kuaför, kuaföre gideyim ben. What? Ha tamam, şükür. Ben tırnaklarımı yaptırmak istiyorum. Teşekkürler. Hı, çok te- çok güzel oldu. Gerçekten çok teşekkürler. Aa, bu günler, güller bana mı? Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ne demek? Çok teşekkür ederim gerçekten. İyi günler. Görüşmek üzere. Aman Allah'ım. Arabam. Arabam. Arabam soyuldu. Vallahi benim. Çıkar mısın arabamdan? Şey pardon. Arabamdan çıkar mı? Çıkar mısın? Arabamdan çık. Arabamdan çık. Kadın ışınlandı galiba. Bu mu? Neyse. Şöyle binelim gene arabamıza. Canım arabam. Öldün diye çok korktum. Gelin bir sinemaya gidelim. Sinema keyfi yapak. Bu arada arkadaşlar bugün sadece kırmızı şeyler yapalım. Bugün YouTuber günü. Ve e, böyle hep kırmızı şeyler. Ay mısır almadım. Gördüğünüz gibi karakterim de kırmızı. Şuradan bir tane mısır aldım. Hemen koştura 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 gidiyorum. Şöyle şöyle şöyle. Hop. Oh ne güzel. Aa, bitti. Ne güzel filmdi ya. Koştur koştur koştur. Hop hop hop. Gidelim gidelim. Let's go. Kırmızı kır var mı? Tır var mı? Bakıyor e. Bir dakika şimdi bakmak istiyorum. Çok merak ettim. Ama kırmızı tırımız yok arkadaşlar. Şey yapacağım arkadaşlar ya, ben karavan alacağım. Karavanla gezmek istiyorum. Hop. Bindim. Şu arabamı kilitlemek istiyorum gerçekten. Okay. Let's go. Bu arada karavanı da şöyle bir göstereyim yani içine. Bildiğiniz ev yani bakın. Roblox'ta da karavana bindim demem yani. Şurada bir tane yatak var arkadaşlar. Dolap. Tanıtmama gerek yok. Ben gene de ev turuymuş gibi yapayım. Tuvalet işte. Bakın mutfak bu herhalde. Bakın şöyle. Burası da kapısı. Rahatça girebiliyorsun. Bence gayet güzel. Şimdi hadi gelin deniz kenarına gidelim bence. Gayet güzel olacak. Biraz hızlı sürüyorum biliyorum, dengesizim çünkü. Aa, buraya okul galiba geziye gelmiş ama gerçek bir okul mu bilmiyorum. Biraz da cips yiyeyim. Ay.
Nom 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 nom. Oh. Mis mis. Ay yanlış yerlere geldim. Ne yaptım ya? Bir dahaki yerden dönecektim. Şöyle hiçbir yere çarpmadan. İnşallah. Düz mü gideceğim ben? Hayır. Yan galiba. Evet. Burası var. Acaba biz denize mi gitsek, burada mı kalsak? Issız bir adada. Bilmiyorum, şuradan bir giriş yapalım bir yerlere çarpmadan. Burada ev var ama burası çok ormanın içinde kalıyor. Bir şey denemek istedim. Benim karavanım her şeye dayanıklı olduğu için buradan çıkacağım. Dedikten sonra karavanın on takla atması gerçekten çok normal bir şey. Gerçekten yani. Çok normal bir yerde durdu ya şu bir karavan. Şunu takip edeceğim bakayım. Burada, burada, burada. İki katı ve galiba içinde yolcu var diyecektim de sadece üstünde var. Oo. Bayağı yani. Uçuruyorum. Öf neyse arkadaşlar ya. Heh, tamam, denizin yanına gelmişiz. Çok teşekkürler ee, otobüsçü abim. Abim mi ablam mı bilmiyorum. Şurada ama arabaya gidemiyorum arabayla. Böyle çok da ıssız bir yer olmasını istemiyorum arkadaşlar, anladınız mı? Oo. Gerçekten turbo hızla gidince bayağı bir şey oluyor. Böyle şehir merkezinde de olmasını istiyorum. Böyle güzel manzaralı da olmasını istiyorum. Nereye konaklayayım bilemedim. Böyle girişi yasak olmayan bir yer mesela metro, metroya çıktım yalnız. Metronun yanı olabilir mi ya? Yolu kapatmadan şöyle. Bence okeyiz. Şimdi arkadaşlar karavanımdan şöyle kapımı açıp iniyorum. Ve artık çok mutluyum ki karavanımda gerçekten şimdi... Ben niye böyle bir şey yaptım ya? Bozdum. <gasps> Karavanım başka biri giriyor. Niye bindin? Kimsin sen?
Çıkar mısın? Çıkar mısın kardeşim? Çıkar mısın? Tamam arkadaşlar şimdi. E arkadaşlar arkamda kocaman bir yer var ya. Zor yapıyorum. Tamam arkadaşlar şimdi birazcık gerçek uzanacağım. Ama uzanamam. Galiba uzanıyorum. Tek sıkıntı burada televizyonun olmaması. Onda artık yani. O var. Ama açılmıyor. Her neyse. Gerçekten çok yoruldum. Bir, biraz uyuyacağım. Sabah olunca. Hmm. Ay sabah olmuş ya. Bir gideyim hemen. Bu ne ya? Ay. Şöyle hemen geleyim. Bu kim ya? Gideyim bir güzel bir kahvaltı etmeye. Bakın. Bir şey oldu gerçekten, bak çok büyük bir şey oldu orada. Bakacağım bak bir şey edit. Bak. Bakın. Bakın. Aa! Aa! Roblox'ta galiba şu an bug var. Bildiğiniz gibi ana sayfa titriyor. Roblox'ta bug var arkadaşlar. Roblox'un ana sayfa yazılan şey titriyor biliyorsunuz. Roblox'ta da böyle bir bug oldu arkadaşlar. Büyüyor yani. Bir tek ben de demeyeceğim çünkü gerçekten az önce tır bile kocaman olmuştu yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar. Öyle gelelim bir bakalım şunları ne yapıyorlar, benim evime rahatsız eden. Tamam. Hadi gelin eve ışınlanalım. Şuradan hemen hop. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar çok sakinmiş burası. Bu arada YouTube evi. Çok teşekkürler arkadaşlar. İnşallah şu plaketlerden biri gelir. Yani şu yüz bin gelse bile ben çok mutlu olacağım arkadaşlar. Bu bir milyona gerek yok gerçekten. E, bak bir, bir yüz bin gelse bile ben sizi gerçekten olduğundan daha çok seveceğim. Ya siz zaten bir tanesiniz ki arkadaşlar. Sizi çok seviyorum canlarımsınız. Cik, cikciklerim. Ay, şöyle hemen gelelim. Evin önünde kapatalım bence gene videoyu arkadaşlar. Şöyle geleyim hemen.
Hop. Ayarlanıp geliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bye.